Ustacığım bir saate hazır ediysen.
Tamam ustacığım.
Eh, hadi. Oğlum alsanıza bunları, bırakın onları oyuncakla oynayın siz. Dizin la bunları, dizin, dizin buraya. Hazır mı sahne? Yaptınız mı? Bak bak hiç teknik arıza olmayacak ha. Kızlar çabuk olun da, çabuk bağlayın şunları, bağlayın.
Urfa'dan hastaneden bir haber var mı ağa?
Sabah aradım daha yok. E onca insanın kan tahlili he deyince bitmez ki.
Şimdi bir telefon gelmeli bu dakika. Nereden gelecekse. Demeli ki uygun ilik bulundu. Memo'nun şifası bulundu. İşte o zaman bu düğün düğün olmalı.
Olacak Esma, olacak. Sabret olacak.
Emin misin?
Eminim, tabii ki eminim. Yani böyle bir durumdayken, ne bileyim Mehmetcan hastayken, herkesin siniri bu kadar gerginken, ben karnımda senin çocuğunun öyle bir anda çıkıp gelirsem hiç hoş olmaz yani. Sinem'in yerinde olsam ben de istemezdim. Durduk yere gerginlik çıkmasın şimdi.
Başak.
Ya bir şey söyleme Ali, ne olursun.
Ama aklım sende kalacak.
Aklın bende kalmasın. Oğluna konsantre ol. Şu anda Mehmetcan'ın sana ihtiyacı var. Bütün enerjini ona ver.
Sen yemin ederim bu dünyadan değilsin. Giderken ben Derya'yı alırım.
Ha, hazır mısın hadi?
Hazırım da Sinem ya.
Arzu, ne olur bir şey deme, ne oldu?
Ya diyorum doğum gününe ben şimdi gelmesem mi acaba hani?
Olur Arzu. Olur. Sen gelme, Bülent gelmesin. Eş dost kimse gelmesin. Biz orada hepimiz öyle birbirimize bakıp kahrolalım. Yok arkadaşım. Tamam.
Yavaş kızım, yavaş. Ses set, deneme, bir iki, bir iki, üç, deneme. Huriye kız, ses geliyor mi?
Ne zaman sesi çıkmış ki Huriye'nin şimdi çıksın.
Şimdi bir zılgıtı çekti mi görürsen. Ses geliyorsa ses ver Huriye.
Vallahi benim bildiğim Huriye, Mehmetcan'dan hayırlı bir haber çıkana kadar değil zılgıt çekmek, nefes dahi almaz.
İnşallah çok beklemek.
Annem yola çıkmış. Arkadaşlarım da geliyor şimdi.
E, neneyle dede de yolda. Ya.
Bak arkadaşları da geldi.
Gelmişler. Fındık oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmetcan.
Hoş bulduk.
Fındığın boynunda ne var böyle? E senin hediye. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Palyaçolar da gelmiş. Palyaço da mı var? Var tabii. Cebim silah.
Buyurun buyurun. Hoş geldin.
Dünyadan haberi yok garibim.
Korkuyorum Ramazan, kendimi tutamam da ağlarım diye.
Yapma böyle bir şey. Eve kadar tut kendini.
Mehmetcan. Mehmetcan. Gel buradayız, gelin. Hatta çok teşekkür ederim, gelin.
Mehmetcan'ın doğum gününe gitmiyor musun?
Gitmeyeceğim. Sen?
Ben de gitmeyeceğim. Ben gitmesem daha iyi olur. Anlayacağın kaldık baş başa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.